Chat, Squid Game izlediniz mi? Sen bitirdin mi kanka?
Ve finali hiç beğenmedim.
Çok daha iyi olabilirmiş. Anla ki yapamamışlar yani. Iron Man ölüyor.
Eksper gibi fırçala.
<laughs> Iron Man ölüyor.
Nasıl ikna?
Eray. Bildin mi onu?
Aa, ölüyor mu?
Abi herkes her yerden her şekilde Iron Man ölüyor.
Her yerde söylendi.
Iron Man öldü. Iron Man ölmekte.
Ben şeyi de izledim mesela. The Last of Us'ın dizisini. İkinci sezonu izlemedim. Şu öldü, bu öldü diye diye anasını satayım izlemeyi bıraktım ya.
Oyun oynamadın mı sen?
Ben oyununu ilkinin oyununu ken- oynadım kanka. Hatta yakın bir zamanda oynadım.
Evet gördüm seni ben.
Ee,
Sağda yazıyordu Last of Us oynuyor diye.
aha. Last of Us'ı oynadım. Ben ya şöyle ben normalde tek hikayeli oyuncuları şey oyuncu ne? Oyunları çok fazla oynamıyordum kanka. Ama böyle bir anda The Last of Us'ı ha bir indirime girmiş bir deneyeyim dedim, tamam mı?
Güzel oyun ya. Doğru bir şey yapmışsın.
Sonra oynadım, hoşuma gitti. Sonra gittim kanka bir sürü oyunlar <laughs> oynamaya başladım.
İkiyi oynadın mı?
Farklı farklı. Efendim?
İkiyi oynadın mı Last of Us iki?
Kanka ikiyi oynamadım.
Ben de oynamadım.
Oynamayı da düşünüyordum ama e, dizisini izledim. Dizisini biraz hoşuma gitmedi.
Sarmadı.
Yani sarmadı. Yani
Ya bir şey tutunca onun ikisinin güzel olma ihtimali maalesef yok ya. G T A o konuda bir istisna kanka.
ya çok güzel hikaye ilerletebilirlermiş. Güzel hikaye ilerletebilirlermiş. O istediğim hikayeyi vermedi bana ikinci oyun.
Evet, evet.
İlk oyun güzeldi mesela. Hikayesi de güzeldi. Dizisi de güzeldi. Her şey güzeldi.
Bir şey tutunca kanka içine ediyorlar yani. Hemen.
O Pedro Pascal'ı için izledim yani resmen o diziyi. Aha geri çık geri çık. Bu niye böyle erkenden iki oldu ya? Hile bu. Kesin hile kardeşim.
Milyo X P alamadı. Hala bir bak o.
Kesin hile.
Ne diyorsun?
Adro, I'm gonna use your hammer.
Milyo sanki.
Evet. Evet. Bir de kalkanı ona verdi ya. Ha, ben bunu keserim.
Alırız bunu da. Ben de keserim ya.
Ah.
Samira inanılmaz hareket hızı alıyor pasifinden artık kanka.
Şey, can çalması çok arttı.
Evet evet hareket hızı da bir ama sonra ona da buff geldi.
O yüzden kana susamış al. Ciddi misin?
Evet hareket hızı pasifinde inanılmaz geliyor yükleri kastıkça.
Samira'ya bir şey söyleyeceğim. Hep buffladılar bu karakteri. Niye mesela ben çok fazla Samira oynanı görmüyorum? Ki taşıdığımda da çok fena domine eden bir karakter.
Biraz Doğu istiyor bence Samira ya. Alınca yanına Vel'Koz çekiyorlar kanka.
Ha, tek oynanmıyor.
Ne yapacaksın ki? Destek malzar çekiyorlar yanına.
E kanka bot bir oynayan sayısı az mı? Yani şimdi ben sanmıyorum.
Na, az bu arada.
Bilmiyorum. Bence bot bire
Kanka biz seninle flex atıyorken atıyorum denk gelen supportlar jungle'la doğuluyor. Düşün yani. Hani A D C tutup girmiyorlar.
Oynamıyorlar yani. Supportlar iyi A D C bulamıyoruz diyor. A D C'ler de iyi support bulamıyor. Bunlar birbirine denk gelmiyor yani.
Diyorum baksana şu ikinin gücüne bak. Ya öldüm kardeşim. Bunu niye yapıyorsun ki böyle ya?
Ben de bilmiyorum. Çocuk iyi deniyor da yanlış deniyorlar. Bize all-in atamazlar kanka.
Hareketleri tıkları yanlış kanka.
All-in atamazlar bize yani. Öyle bir şey yok. Biraz dürtmeleri gerekiyor. Ondan sonra kazanabilirler.
Samira broken char ya. Ben ilk çıktığında oyundaki en bozuk char Samira'ydı. Yani ben
Aphelios.
bence Samira'ydı kanka. Ya Aphelios
yüzde iki yüz ban gördün mü sen hiç kanka? Ne demek biliyor musun? İki takım da banlıyor kanka.
yüzde
Çünkü bir oyunda iki kere banlanıyor.
yok be o kadar da değil anlanmamıştır.
Evet. Kanka onun gücü ortaya çıkınca full öyle oldu o çar.
E tamam çıkınca diyorsun da Samira direkt en başından beri oynanıyordu ama. Hani gücü çıkmasına gerek kalmadı Char'ın bence.
Ha bilmiyorum. İşte gücünün çıkması milletin öğrenmesi ama kanka öyle düşün. Hani haliyle yeni çıkan kolay bir çar değildi.
E şimdi şöyle bir şey var.
O yüzden öğrenilince.
Kalibrum'du değil mi o mavi ko- şey? O sınırsız olması çok saçma bir şeymiş.
Hı hı. Oğlum taret bak, ben şuraya iki tane taret koydum.
Taret'le base'den vurması falan.
Base'den vurduydum kanka adama. Lane'e gidiyorken. Arkadaşlar sizler de R P'lerinizi, V P'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ha, aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada E U seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlarda mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. İlk kanoslamış deniyorum bu arada. İlk kez yapacağım. Ne yapacak şuna bir Aphelios mesela?
Hiçbir şey. Yani bu ikiliyi ben bayılıyorum ya. Hireli'nin yazdığına bak adam morali bozulmuş.
Yani. Taktiği de veriyor bir de, nasıl keseceğini anlatıyor.
Zed'i keselim.
Gelirim.
Saygısızlık zaten. Had safhada bizim.
Kanka olsun bir zahmet. Ben yüzde yüz win rate rank bir uzun zamandır görmüyordum. Aldık yani Samira'yla. otuz sekiz maç, otuz sekiz win aldık kanka.
O kanka o maç
Kartuş Kianalı maç götümüzden terledik kanka.
hep söylüyorum. Evet işte o o maç. Bir de benim bende Pantheon.
Pantheon vardı sende.
Relo Aa! Olaya bak. Mide Q ile itince Q'm e, diğer tarafa düştü.
Kim geliyor? Hop. Cips.
Gelemiyorum Milya'dan.
Ama sıkıntı yok. Kalkanımı kıramıyor ki.
Girerim ki.
Aa, e ne yapıyor? O canla da keser ki Samira. Ama ölüyordun ha yine de.
Zafer kurtardı biraz da. Kanka biz base'e gidelim. Bu Diana'lara, Zed'lere öleceğim ben yoksa.
Tam mid, mid'e gidiyorlar.
Veya şununla dive hemen.
Ben bakıyorum. Hemen keselim bunu. Gel gel.
Olsun.
Niye öldüğünü anlamadım.
Aphelios'u alır mıyız?
Ignite öldü galiba. Allah geldiler. Kaç kanki. Bir dakika şaka yapacağım. Hazır ol.
Hazırım.
Hayır. Uy. Yaptık. Ya oğlum. <laughs> Ama yani şimdi bir şey demek istiyorum.
Saygısızlık mıydı biraz? Ee,
Adamlara resmen dalga geçti.
Selam ben Zerolol. Anında flash at beş yüz. Kardeşim Zerolol benim. Kerem de bizim oğlum Zerolol. Adam bizi selam ben Zerolol flash at beş yüz lira yazıyor.
Atarım hemen. Bak atıyorum.
Kanka atma, Zerolol'ün orijinali burada. Fake adam.
Attım.
Aphelios'un mental gitsin diye döndüm zaten. W'm vardı. Döneyim dedim, alalım onu da. Biliyorum abi şakasını yapma ya. <laughs> Ulan şaka demesen gerçek Zerolol sanacağız seni ha. Diana kasıyorum. Kanka bizim takım filliyor. Eray.
Severim. En sevdiğim Samira maçlarıdır bu arada. En sevdiğim.
Ben kasmış Diana'yı hiçbir türlü sevmem kanka.
Ben her türlü severim. Bir stun'ı koyduğumu senin çar tek atıyor zaten. Tank oynamadığı sürece.
İşte o da ultimi bozuyor ama.
E tam da C C chain'den çıkamıyor ki adam. Bak şimdi mesela şunu yapacağız birazdan. Hazır mısın?
Ben hazırım, her şeyim var.
Oo, çok güzeldi. Neyse sen kes kanki. Tamam saldım.
Kanka Kanoslamış'la bir garip oluyor ya. Tahsiller eksikliğini hissediyorum. M on. M beş. M var. Ultiyi kapattın mı?
Kapattım.
Çok iyi.
Ama hasarı zaten W'ye gidecekti de ölme, ölür müydüm emin değilim. Neyse. Ultra.
O kadar gidemeyiz ya.
Ah. Q S D.
Base. Yine oynarız ya.
Oynamadık mı? Ha oynadık da konuşurken araya kaçtı o.
Biraz cırt maçtı o kanka. Ben biraz bekleyip şunu alabilir miyim ya? Geleceğim hemen. Ne- Neden bilmiyorum da tahsildarsız gitmiyor ya.
Al kanka.
Smolder maçı YouTube'a gider illa ya. Güzel maçtı o da. Onda da sohbet döndü yine. Eğlenceliydi.
Bugün zaten sohbet yayını oldu ya.
Evet full ama güzeldi ya bence. Konuşarak böyle otomatikte oynamak <laughs> space basıp <laughs> keyif veriyor kanka.
Neyse basarak oynamak ayrı bir şey.
Tabii kendi kendine oynuyor, çok keyifli. Valo'da da bayağıdır hileci tespit edilmiyor ya. Maçlara hile gelmiyor mu acaba? Biz yeteneksiz mi olduk kanka? Kral dur biraz. Malphite'la nasıl ölebiliyorsun ki? Çok kolay bir çare ya. Al istiyorsan çalıyı.
Ben de kain yokmuş.
Ha, warded diyorsun.
Evet Ward kalmış. Ben kain bastım normalde totem attı.
Hadi kanka vuracaksın zaten. At Q'nu da.
Atsın manası gitsin. Zaten canı da olacak. <laughs>
Evet doldu bile şu an.
Şu olay çok iğrenç işte. Şu adam vurduğuna vur kardeşim deyip canını doldurabiliyorum.
Kalkanlıyım bile şu an. Exhaust'u var Aphelios'un.
Bir iddiaya attım. Ah! Devam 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 devam.
Kanka minyon geçti.
Aa,
Kılıç Q attı. Yakında minyon olduğu için kılıç Q attı.
aa nasıl?
Uzak Q atmadı. Yani biraz daha zor olur. Nasıl kaçacaksın ki? Deşin yok. Şeyin yok. Rüzgar hiddeti yok.
Desiz çarlar çok şey ya bu oyunda.
Yani rüzgar hiddeti çok güzeldi o konuda.
Mesela bence Zeri'nin en güçlü yeteneği E-skill o duvardan kaydığı.
Kaçıyor gidiyor kanka eleman.
O dash mekanikleri çok güçlü kanka oyunlarda.
E, Lucian oynadık az önce. Ne kadar güzeldi. Sürekli deşim geliyor.
Aynen öyle. Bir resetliyorsun bir de.
Navori kasıyor. E bunda orayı dash sayesinde yine oynadık. Direkt tek alır diye düşünüyorum ya. Aldı.
Tek al barikatları zaten iyi vuruyorsun.
Bu yakıncıyken böceği yakıncı çalıştırmıyor değil mi? Kılıçla vurduğum zaman.
Risk yok kanka. Hep menzili sayıyor.
Kanka kuleye vuruyorum ya.
Tamam.
Aldım. At onu bir C C.
W'm geldi.
yüz gold veriyor biliyor musun?
Para veriyor mu? Evet işte onu soracak. İyi, bir Canon daha gelmiş oldu.
Evet, tahsillerim bitti. bin üç yüz altın olması lazım zaten. bin yüz yirmi beşmiş. Gidip alabilirim. Oradan biz mid'e mi geçsek kanka? Veya top beş barikat. Ama aha. Tamam Zed sensin kanka. Triple atalım o zaman burada.
Hadi atalım. Adam vuruyor, sen düz vurarak daha çok iyi yenileyeceksin. Gel Grom'u vur.
Bu saygısızlıktan başka bir şey değil.
Doldur canını.
A P'leri çok güçlü aramda. Bir ara ilk vuruşla oynuyorlardı onu ya. Kanka şunu kesip bir tier iki alalım.
Geldiler.
Ben de gelirim.
Geldiler abi gel.
Seslen geleyim.
Blue'yu alıyor aldı.
Ona blue vermesek iyiydi ya.
Red var lan aşağıda ama iki saniyesi kalmış. Bitti.
Kanka ben şu parayı bir yiyeyim diyorum ya.
Afiyet olsun. Ben de Waze'e basayım.
Tahsilleri bir alalım.
Bir şey alamıyorum ama başlayalım yavaştan.
Zeri'yi e-sporcular bir ara bildiğin e-spor sahnesinde midde oynuyorlardı ilk vuruşlu.
A P'sin değil mi?
Maneveren Luden'le. Köpek gibi vuruyordu.
Çünkü kanka ş- o karakterin W'su Lux ultisi gibi.
Evet evet sürekli atıyorsun ya.
Yani,
Bedin kaç saniyesi kaldı nasıl anlıyoruz? Şöyle anlıyoruz. Taba basıyorsun. Mesela karşı jungle'da kesti ya. beş dakika sayaç var. Hatta bizden anlatayım. bir dakika kalıyor. Yani taba bas, dört dakika kalana kadar vaktin var. dördüncü dakikada kayboluyor.
yani dört sıfır mesela dört on beş yazıyor, on beş saniye kalmış.
Hop. on beş saniyen kaldı oluyor. Kanka bot tier iki çok tatlı ya. Onu alalım.
Gidelim.
Oradan bakıyorsun Red Blue kaç saniye kalmış, gidip alabiliyorsun. Keşke yani eklentiler yapacağına Riot bir ayar çekse de minimap'in üstünde yazsa. Bunu üçüncü parti eklentiler yapabiliyor. Ban sebebi mi değil mi bilmiyorum ama herkesin kullandığını biliyorum. Keşke oyuna getirseler dümdüz. Hiç uğraşmasak.
Biriyle gelmiş.
İnşallah canı doldur. Saygısızlık bu. Bu build'in amacı bu. Geri çık, hepsini toplayacağım.
Ama kombom yok. Ulti gelmez. Önce birini düz kestir.
Tamam gelsin.
Hazır olayım.
Niye komboyu? Hazır olacak.
W on saniye.
Tamam on saniye bekleriz.
Güzel bence.
Ah o Malphite bir tık erken gelse.
Keşke.
Bir sur veriyorlar.
Hem fidleyeyim hem sur vereyim. Bırak da seni taşıyalım.
Ben şunu kesiyorum. Yarı can bırakmışlar. Çok üzüldüm.
Adam kanka tier iki alıyorum diye bana ping atıyor. Yaptığım şeyin bana yedi yüz altın getirdiğini bilmiyor yani.
Gel ejder alalım. Bu ejder önemli.
Ebediğim bitti. Gidip alayım bu ejder bitsin. Yayınlar mı?
Okey.
Genelde Kick'ten oluyor. Pop Smoke. Onun dışında ana kanalda oluyor zaten. Kaçırmazsın. Öyle üçüncü bir yerde olmuyor yani. Ya YouTube ana kanal ya Kick. İkisi de zaten size bildirim atıyor. Kick mail atıyor hatta. YouTube'da da çanı fullersen sana bildirim gönderiyor. Kaçırmazsın yani, merak etme.
Çağını.
Kapıyı çektiler benim. E, Kick'te Valo da oluyor.
Red'i al.
Süresini söyleyeyim size.
elli.
elli beş saniyem kaldı bak şu an. elli dört. dört olunca bitecek. Hadi kanka, çok güçlüyüm ben şu an. Şu an bir şey çıkartmamız lazım.
Malphite ultiye basarsa.
Burada oynayalım ya. Kanka Zed veya Diana'yı kitlersen çok iyi olur. Hangisi daha büyük sıkıntı bilmiyorum. Eleman base'i basıp basıp bozuyor, ben anlamadım. Bunu baitlerim ben muhtemelen yer.
Galiba ben burayı flashsız oynayacağım gibi hissediyorum.
Malphite ultiyi bassa şuraya hiç gerek kalmayacak senin hiçbir şey yapmana da. Kıyamıyor galiba.
Biriyle de gelecek. Biraz daha bekle. Gelmiyor. Dalayım mı?
Yani ben bakabilirim. Malphite de istesin ama.
Ha. Ah.
Kanka biz başlatmalıydık işte Malphite'ım uyumadan.
İşte buna kaza denir.
Yürüyorum, arkandan geliyorum. Kuşların oradayım da.
Kesiyordu vallahi.
Red'in oradayım şu an. Şu an Golem'in oradayım. Geldim. Wave'i alıyor.
Tamam.
Biraz gergin oyuncular. Götürüyorum buraya. Ulti attı mı Diana?
Görmedim.
Ben de görmedim. Hala oynarım, hala oynarım.
W'un kaç cooldown'u? Dalayım mı?
Olabilir.
Neyse W'un geliyor.
on saniye. üç. Geldi.
Tamam. Q'su hazır ol.
Çok iyi.
Güzel. beşte beş.
Gelmez o.
Hayır gireceğim. Hayır.
Tamam.
O Q.
Enti. Enti, enti, enti. Her yer açık. Mid'den gitsek. Flash'im yok. O biraz sıkıntı. Onu da hallederiz.
Benim de olsa güzel olur ama. Ne kadar varmış?
Aphelios'un da iki kill'ini az önce base'e girip verdik.
iki dakika. <laughs> Sen çok bizimkilerden ayrı dursan Adro. Diana ulti basar. Flash. Ha, bunu diyecektim.
Tamam.
Güzel.
Herkese hayvan gibi vurduk ve güzel bir lifesteal yaptık. Can çalmaları Zed bozdu mu beni bilmiyorum.
Vallahi güzeldi.
Vurmuş bana ama açmıştır oraya. Yine de iyi can çaldı. Özlemişiz. Güzel oldu be. Eski günler gibi.
Eski günler dostu.